Arkadaşlar merhabalar. Java derslerinde bugün arkadaşlar koşul yapılarına giriş yapacağız. Ee, if statement konusuyla koşul yapılarına başlayacağız arkadaşlar. If statement konusunu e, iki derste anlatmayı planlıyorum. Bu dersimizde if ve if else bloklarını göreceğiz arkadaşlar. Öncelikle e, dersimize şuradan başlamak istiyorum. Biz koşul yapılarını Java'da niçin kullanıyoruz arkadaşlar? E, şimdi bizim bir işlemi gerçekleştirmesi için e, belli bir şarta bağlıysa arkadaşlar bu durumlarda koşul yapılarını kullanıyoruz. Mesela e, örnek üzerinden gidelim. Diyelim ki e, başvuru yapabilmesi için on beş yaşından büyük olması gerekmektedir. Mesela bizim application'ımıza kullanıcı geldi. Kullanıcıdan yaşını aldık. Diyelim ki integer age diyorum. yirmi iki girdi. Şimdi kullanıcının yaşını aldık. Bu yaşı bizim bir kontrol etmemiz lazım. Yani kullanıcı başvuru yapabilecek e, şartlardan biri olan yaş e, sınırında mı, bu yaş şartını sağlıyor mu, sağlamıyor mu arkadaşlar? İşte biz burada arkadaşlar bu e, koşul yapılarını kullanıyoruz. Şimdi if ile bunu görelim arkadaşlar. Şimdi diyoruz ki if dedim. Arkadaşlar şuraya e, bu şartı yazacağım. Ve burası arkadaşlar e, boolean değer dönecek bize. Ya true olacak ya false olacak arkadaşlar. Eğer ki burası true olursa şuradaki süslü parantez dediğimiz diğer İngilizce ifadesi ismiyle curly braces, yani if'in body'si arkadaşlar buraya. Buraya girip buradaki yazdığımız işlemi gerçekleştirecek arkadaşlar. Şimdi yazıyorum. Age büyüktür on beş. Eğer olursa kullanıcıya bir mesaj vermek istiyorum. Diyorum ki başvuru yapabilirsiniz. Bak şimdi çalıştıralım, sonra kalemle üzerinden geçerek anlatmak istiyorum.
Bakın arkadaşlar, başvuru yapabilirsiniz dedi. Yani ben şartı sağlayabiliyor bu kullanıcım. Şimdi kullanıcının yaşı kaçtı arkadaşlar? yirmi iki. Bakın geldi. Şimdi burada bir kontrol yapıyor. Şimdi yirmi iki büyüktür on beş. Arkadaşlar bu doğru mu? Evet. Bu doğru. True. Şöyle yapalım. Bir dakika. Şunu şuradan açayım biraz. Tekrar kalemimi alıyorum. Şimdi kullanıcının yaşı kaçtı? yirmi iki. Şimdi if'in şart bloğuna geldi. Burada kontrolü yapıyor. Diyor ki yirmi iki on beşten büyük. Büyük mü? Evet. Burası arkadaşlar true olacak. Burası true olduğu için arkadaşlar şuradaki curly braces süslü parantezler içine girecek. Yani if'in body'si olarak söylediğimiz yere girecek ve buradaki işlemi yapacak. Buradaki işlem neymiş arkadaşlar? Şuradaki string değeri konsolda yazdırmamızı bize söylüyor. Neymiş? Başvuru yapabilirsiniz. Yani kullanıcım bu başvuruyu yapmaya uygun yaş standartlarını sağlıyor arkadaşlar. Bakın kullanıcım mesajımı verdim. Dedim ki sen başvuru yapabilirsin. Bu şart için bu şekilde kullanabiliriz arkadaşlar. Mesela buradaki yaşı değiştirelim. on dört dedim. Çalıştırıyorum. Bakın hiçbir mesaj vermedi. Çünkü buraya girmedi arkadaşlar. O zaman da mesaj vermek istiyorum. Onu da else diyorum. Yani buradaki şartı sağlamadığı zaman direkt buraya girecek arkadaşlar. Çünkü diğer ihtimale düşüyor. Yani on beşten büyük değil. Başvuru şartını sağlamıyorsunuz diyelim. Bakın tekrar çalıştırıyorum. Bakın arkadaşlar, başvuru şartını sağlamıyorsunuz. Yaş kaç? on dört. Buraya geldi arkadaşlar. on dört büyük on beş. Kontrolü yaptı. Buradaki sonuç ne çıktı arkadaşlar? False. O zaman buraya girmedi. Kodum aşağı doğru devam etti. Else'i gördü. Buradaki şartın dışındaki her durum buraya girecek arkadaşlar. Bu durumda direkt konsola başvuru şartını sağlamıyorsunuz şeklinde çıktıyı verdi arkadaşlar. If else bloğu bu şekilde yönetiyoruz arkadaşlar. Bir de bir soru daha çözmek istiyorum.
Biz kullanıcıdan e, veri alma işlemini görmüştük. Bakın şurayı yorum alacağım. Burada bir kısa yol var. Onu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Burayı komple seçtim. C T R L slash dediğimde arkadaşlar direkt hepsini yorum alıyor. Yine bu şekilde seçiliyken yine C T R L slash derseniz yorumdan çıkarıyor arkadaşlar. C T R L slash. Şu forward yaptığınız zaman direkt yoruma alıyor arkadaşlar. Şimdi scanner class'ımı oluşturayım. Kullanıcımdan ben bir veri e, tam sayı isteyeyim. Şurada imp-, e, import işlemini gerçekleştireyim arkadaşlar. Bakın Java util'den aldım geldim. System nokta in. Kullanıcıma bir mesaj veriyorum. Diyorum ki lütfen bir tam sayı giriniz. Kullanıcımın girmiş olduğu tam sayıyı integer data tipinde ismi sayı olan variable'la input diyorum. Next int ile yakalıyorum arkadaşlar. Şimdi buranın kontrolünü yapacağım. Bakın if dedim. Şart bloğumu açtım. Ve e, body'sini oluşturdum arkadaşlar. Şimdi biz şuraya case'imizi yazalım. Bakın kullanıcının girmiş olduğu değerin çift sayı olup olmadığını kontrol ediniz diyorum. Ya da kontrol eden kodu yazınız. Şimdi kullanıcım girdi arkadaşlar. Çift olması için e, biz operatörlerde ne görmüştük arkadaşlar? Modulus e, görmüştük. Şimdi yazdığım zaman hatırlayacaksınız. Arkadaşlar bu işlem ne yapıyordu? E, soldaki sayının sağdaki sayıyla bölümünden kalan değeri bize veriyordu. Eğer sayım ikiye bölümünden kalan değer sıfırsa arkadaşlar bu sayım demek ki çift sayıdır. O zaman konsola şöyle diyelim. Sayı bir çift sayıdır. Şimdi arkadaşlar sayım çifte ise nedir arkadaşlar? Tektir. Başka bir ihtimal yoktur. Burada da direkt else kullanıyorum. Kopyaladım direkt. Yapıştırıyorum. Sayı bir tek sayıdır diye konsola yazdırdım arkadaşlar. Bir çalıştıralım. Ondan sonra üzerinden geçerek arkadaşlar bu dersimizi tamamlayalım.
Bakın lütfen bir sayı giriniz diyor. yirmi girdim arkadaşlar. Bakın yirmi bir çift sayıdır. Hemen bunu bir üzerinden geçelim. Şimdi arkadaşlar ben bu satırda scanner class'ından objemi oluşturdum. Tamam. Geldim arkadaşlar. Burada kullanıcıma bir mesaj verdim. Dedim ki lütfen bir tam sayı giriniz. Arkadaşlar kullanıcım burada tam sayısını girdi. Tam sayısı ne arkadaşlar? yirmi. Ben input'la geldim arkadaşlar. Bunu yakaladım. Buradan atama operatörünü gördüm. Direkt aldım. Sayının içine atadım arkadaşlar. Artık sayı değerim benim yirmi. Buraya geldim arkadaşlar. yirmi modulus iki. Arkadaşlar yirmiyi ikiye böl ikiye böldüm. Kalan ne olacak arkadaşlar? sıfır. sıfır eşit eşit sıfır. Nedir arkadaşlar bu? True. O zaman şuradaki body'nin içine girecek. Konsola direkt arkadaşlar yirmi bir çift sayıdır şeklinde şuraya yazdıracak arkadaşlar. Gördüğümüz gibi. Şimdi gelin bir de tek sayı girelim. Tekrar çalıştırıyorum. Bu sefer doksan dokuz girdim arkadaşlar. Bakın doksan dokuz bir tek sayıdır. Onun da üzerinden geçelim. Bakın yine burada kullanıcıma mesajı verdim. Kullanıcım direkt doksan dokuzu girdi. Next int ile onu direkt burada yakaladım. Input onu aldı arkadaşlar. Atama operatörünü gördü. Geldi arkadaşlar. Integer data tipinde ismi sayı olan variable'a assign etti arkadaşlar. Bakın doksan dokuz modulus iki. Arkadaşlar doksan dokuzu ikiye böldüğümüz zaman kalan nedir? birdir. bir eşit eşit sıfır. Bu nedir arkadaşlar? Doğru mudur? Değil. Yani burası nedir? False. O zaman arkadaşlar şuraya girmeyecek. Devam ediyor. Diyor ki else, diğer ihtimal. O zaman direkt buraya giriyor ve konsola diyor ki doksan dokuz bir tek sayıdır diyerekten konsola yazdırıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaşlar e, bu dersimizin kapsamı bu kadardı. Burada e, yapılması gereken işlem eğer bir şarta bağlanıyorsa burada koşul yapıları kullanılıyor. Biz bu dersimizde if statement konusunu gördük arkadaşlar. Ee, burada condition kontrol ediyoruz. Sonuç eğer true'ysa O if'in body'sine girip buradaki yazdığımız kod bloğundaki işlemleri yapıyor. Eğer ki buradaki false'sa yoluna devam ediyor. Burada if else'i kullandık. Ee, burada else direkt eğer ki buradaki değer sağlamıyorsa direkt buradaki işlemi yap anlamı vardır. Ee, zaten kullanıcı burada ya başvuru yapabilir ya da yapamaz. İki durum var. Üçüncü bir durum olmadığı için direkt bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Kullanıcıya diyoruz ki başvuru yapabilirsiniz ya yapamazsınız. Kullanıcının yaşını kontrol ettik. Bu şekilde kullanıcıya bir mesaj verdik arkadaşlar. Arkadaşlar ee, iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.